Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimi bir ana yemek olarak ya da yemekli misafir sofralarınızda ortaya bir ara sıcak gibi serviste bulunabilirsiniz. Bu tarifim için bir adet yufkaya ihtiyacım olacak ve kıymalı iç harcımız var. Kıymalı iç harcımız için de iki yüz elli gram kıyma, bir küçük rendelenmiş soğan, sekiz on dal maydanoz ve baharat kullandım ben. Tuz, karabiber, pul biber ve kimyon ekledim. Siz tabii ki damak tadınıza göre bunlara değişiklik yapabilirsiniz. O zaman şimdi kıymalı harcımızı yoğurarak başlayalım. Evet, kıymamızı yoğurduk. Şimdi yufkamızın arasına sürmek için de bir sosa ihtiyacımız olacak. Onun için de yarım çay bardağı süt ve yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağını karıştırıyoruz. Evet, şimdi yufkamızı aldık. Yufkamızın iç kısmına sosumuzdan sürüp ikiye katlayacağız. Katladığımız düz kenar tarafına kıymalı harcımızı yaydıktan sonra rulo yapacağız. İki parmak genişliğinde keseceğiz yufkalarımızı ve fırına vermeye hazır hale gelecek.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel.
Evet, fırından çıktılar. Ee, çok fazla kurutmadan pişiriyoruz. yüz seksen derecelik fırında otuz dakika kadar pişirdim ben. Servis önerisi olarak da üzerine sarımsaklı yoğurt ve sosla ikram ediyorum ben. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.